Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle beraber tekrardan Gates of Olympus 1000'deyiz. 120K'lık çok sağlam, çok güzel bir bakiyeyle geldim. Şöyle 20K'dan küsurattan bir girişme yapacağım. Ama girişme yapmadan önce arkadaşlar bugün Sabet'teyiz. Sabet'ten herkese 1000 TL nakit etkinliğimiz son hızıyla son saatlerinde devam ediyor. Yapmanız gereken tek şey videomun altında yorumlar kısmında iyilik bağlantısı var. Tıklıyorsunuz abi. Sabet linkine gidiyorsunuz. Yeni üyelik açtığınız takdirde anında hesabınızda bizden size 1000 TL hediye olarak geliyor. Şimdiden hepinize bol şans, bol kazançlar dilerken şöyle 20K'dan girişimi yaptım. Bakalım neler olacak, ne gösterecek bizi. İlk oyun güzel ödemelerini bekliyorum. Riskli, yüksek betlerden deneyeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Dördüncü spin. Kum saatleri tek. Kum saatleri tek ama 5. spiniz hala çarpan yazamadık derken mavilerle 400 katıyız. Morlar geldi. Çarpan at 640 katı. 1640 katı. Lan çarpan at lan. Lan çarpan at oğlum, çarpan at lan. Baba ilk elden lan. Oğlum yapma bize bunu lan. Yapma bize bunu lan. 6 çarpanı yazdık. 2 kum saatiyle. Bari bir artı 5 verseydin lan kötüsüne. Kötüsüne bir artı 5 iyi giderdi. 5 spin 6 çarpan 3500 demiş. 16.500'lük bir zarar. Haydi oğlum 2 spin lan. İstesen var ya kralını yaparsın. İstesen kralını yaparsın. Son spin yap yeter ki yap artık. Adi dede. Adi dede gel bir 20.000 daha. Abi bu çok iyi bir eldi. Çarpanlarımız yerinde olsa var ya efsane ötesi bir ödeme alırdık. Bak net söylüyorum sana, çarpanlarımız yerinde olsa efsane ötesi bir ödeme bizi bekliyordu o ekranda. Morları yazdın. Skater'ımız 2. Bari bir uzatma ver. Çarpandan ümidimizi kestik, artık uzatma istiyoruz. Böyle bir şey olabilir mi? Böyle bir tezgah olabilir mi ya? 3 çarpanla başladık. Kötü bir çarpan. Kötü bir hareket. 4 de buradan yazdık mı? Yazdık. 2 sarı. Şimdi 2 kupa. Yeşilleri tek bırakmayacaksın değil mi? Yeşilleri yaptım, maviler geliyor. Maviler geliyor. Oğlum kupa, yüzük hepsi geliyor lan. Çarpanı güzelleştir ama 1230 katı. 9 çarpan olmadı ki. 11.000. Şöyle bir 50-100'ü bir yakalasak şuradan var ya, bir komboya var ya. Öttürürüz öttürürüz. Harbiden öttürürüz. Yüzükleri aldık. Mor, yeşil, mavi bu ekran hepsini hak ediyordu lan. 6 çarpan da buradan 15 yaptık. Ama komboya devam et. 18 çarpan oldu. 5 spin kala 18 çarpan. Mükemmel ötesi ödeme alırız. İlk elin zararını bile çıkartırız sağlam komboya. Şöyle bir patla yüzük, kum saati, kupa, taç maç bir şeyler yaz. 2 spin kaldı. 18 çarpan yazdın.
10 çarpan da buradan. Hadi oğlum ver lan. Lan oğlum combo çek lan. 28 çarpan. 19.930 total tanemiz. Son spin. Son spin. Ya nasıl olmuyor ki? Nasıl olmuyor ki ben anlamıyorum. Gel abi yükselteceğim ama bu sefer ya. Gel 30k diyeceğim. Bir şöyle riskleri sağlam alalım bakalım. Sağlam alalım bakalım riskleri gel. Kum saati tek kalmasın lütfen ha. 1320 katı yaz bir 50-100 lan. Lan bir 50-100 yaz. Ne yaparsan yap sonra lan. Lan bir 50-100 indir lan. 3 atıyor ya. Cidden 3 attı ya. 1600 katı. 5 çarpanla. 2. Abi var yanına bir 0 koy şu ikilerin lan. Baba 7 spin kaldı. Cenabet miyiz neyiz ben anlamadım ki ya. Bu ne haldir ya. Ya bu ne haldir cidden, bu ne hal ya. Oğlum ödesene, niye bu kadar boş geçtin ya? Lan niye bu kadar boş geçtin, niye? Kırmızı mı sarı mı? Kırmızı mı sarı mı? İkisi de yok. 7 spin kaldı. 4 çarpan yazmış. 1000 lira ödeme yapmış. E ben kasayı basmayacağım mı şimdi? E ben kasayı basmayacağım mı? Yapıştırıp göndereceğim abi kasayı direkt. Direkt sorgusuz sualsiz. Ne kadar alabiliyorsam o kadar alacağım. Ben var ya bu işi çözeceğim şimdi ya. Gel. Gel yapıştırdım kasayı. Bu ne lan, her oyun her oyun zarar. Her oyun zarar lan, bir oyun ödemez misin lan? Gel. Gel yaz güzel bir çarpan ilk elden. Yaz 50-100. Lan 4 ne lan? 4 değil oğlum, 1000 katıyız 1000. 4 de neymiş ya? Saçmalık abi. Kaldır kollar, her el patla.
Yüzük yeşil. Yüzük yeşil. Şimdi çarpan. Çarpan büyük 50 geldi baba. Baba 50 geldi. 50 binlik betlik oyundan. 50K'lık oyundan 50 çarpan 10 spin kala yazdım. İşte böyle domalacan. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Yap oyununu. 6 spin kaldı. 10 spin kala çarpan attım. 5 spin kaldı. Hadi oğlum. Hadi dedem. 3 spin kaldı. Patla. Ver sarı ver. Ver sarıyı, yeşili, moru lan. Hepsi tek lan. 3 tane sembolün 3'ü de tek. 61 çarpan. Gözümüzün önünde eriyor. 2 spin kaldı. Artı 5 geldi. Oh, artı 5 kurtaracak bizi. Artı 5 kurtaracak. Domaltıp gideceğim sen hadi. Hadi 5 spin. Patlaya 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 4 spin hadi. Morları yazdık. Başka patlamaz çarpan at bari. 400 katını öde. Hadi oğlum. Kırmızı neredesin? Lan hadi lan, artı 5'i de değerlendirmedin lan. Çarpan at. Çarpan at. Son spin. Senin o yolunu tikeyim ben ya. Gel tekrar kasa. Gel tekrar kasa, madem risk seviyorsun. Madem bundan hoşlanıyorsun gel. Gel 50x'i değerlendirmedi ya. 50x'i değerlendirmedi. Şaka gibi bir oyun. 8 çarpanla başladık abi. 2 de buradan 10 yaptık. Mavileri yazar mısın? 8 spin kaldı. Hadi oğlum. 11 çarpanımız var. Kaldır kolları. Çek kombolarını. 9 da buradan yakaladık. Morlarla devam etmemiz lazımdı ki yüzükleri alalım ananı avradını. 18 çarpan 5 spin hadi. Hadi yapma bize bu hareketi. 4 spin. Mor. Önce mor sonra yüzük. Adi ya. 2 taç atıyor ya. Ekranda taç yok. 2 tane taç atıyor ya. Kırmızı geldi çarpan. Oğlum 1600 katı 20 kenarda. At çarpan. 2000 katı 20 kenarda çarpan at. 2000 katı. 20x kenarda lan. Hadi oğlum devam patlamaya. Son spin yap. Son spin yap, şu 24 çarpanı bir değerlendir hadi. Hadi babacan. 24 çarpanı son spin değerlendiremedik ki. Değerlendiremedik ki. Bir tık düştüm, yine kasayla devam.
4 yakaladık. 7'yi yakaladık. Yüzük attın. Tekini ananı avradını senin tek bıraktı ya. 9 çarpanla başladık. Yeşillerle devam ettik. Mavileri indirdin mi? Abi niye combo çekemiyoruz biz ya? Niye combo çekemiyoruz biz derken 2380 katı çarpan. Maviler tek. Mavileri yazdık. Çarpan at. 2900 katı, her şeyi bırak çarpan at. Al 2380 katı da buradan. Lan çarpan at lan. Lan çarpan at lan. 3000 katı yine çarpan yok. Ya biz nasıl değerlendireceğiz bu oyunu ya? Abi biz nasıl yapacağız? 6 spin kaldı ya. Lan 3 spin kaldı. Hadi oğlum ya. Abi çıldırmamak resmen elde değil. Son 2 spin. Devam etmem abi. Devam etmem. Kesinlikle devam etmem. Bu nedir arkadaş ya? Yeşil tek. Atmaz ki. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Güzel bir zarar yedik. Ama intikamımız acı olacak. Benim oyunum buraya kadar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bana